Çok kıymetli takipçiler, hepinize merhabalar. Mehmetçiğin yolu Haftanin'e uzandı. Değerli izleyenler, Kuzey Irak'ın Türkiye ile sınır hattında yer alan Haftanin bölgesinde kısa süre önce başlatılan Pençe Kaplan Harekatı'yla bölge teröristlerden temizlendi. 4 ayda büyük başarı sağlayan Mehmetçik, Haftanin bölgesindeki çok sayıda tepe ve Hantur Dağı'nı teröristlerden temizledi. 127 teröristin etkisiz hale getirildiği harekatta 15 tünel, 27 cephanelik ve 1370 hedef imha edildi. Stratejik hakim tepeler ile patika yollar ve geçiş güzergahlarına tuzaklanan 1156 bomba ve mayın etkisiz hale getirildi. Hezimete uğrayan terör örgütünün sınır hattındaki karakol ve üs bölgelerimize saldırılarını önlemek için 3'er kilometre aralıklarla 7/24 keşif, dinleme ve gözetleme yapabilecek ileri teknoloji ile donatılmış yüksek güvenlikli 9 adet üs bölgesinin yapımı da tamamlandı. Uludere'den başlayıp Silopi sınırındaki Zaho Ovası'na kadar yarım ay şeklinde 40 kilometre uzunluk, 25 kilometre derinlikteki güvenli bölge tamamlandı. Terör örgütü PKK'nın yıllarca sınırımızın hemen yanında kongreler yaptığı, askeri ve siyasi eğitim kampları açtığı Haftanin bölgesi ile Şırnak'ın Uludere ilçesi arasında asfalt karayolu yapılıyor. Yaklaşık 30-35 kilometre uzunluğundaki yolun tamamlanmasıyla Uludere'den Haftanin'deki gözetleme kulelerine karayoluyla 15 dakikada ulaşım sağlanacak. Haftanin bölgesine girişler 1990'lı yıllardan yürütülen operasyonlardaki gibi günlerce zaman almayacak. Karayolunun bu yılın sonuna kadar tamamlanması planlanıyor. Asfalt karayolu ile teröristlerin yolu kolaylıkla kazarak patlayıcı yerleştirmesinin de önüne geçmiş olacak. Haftanin bölgesi geçmiş yıllarda düzenlenen operasyonlarda Mehmetçik dağ ve tepeleri aşarak olası patlayıcı riskine karşı 2 saatlik yolu 10 saatte kat ediyordu. Bu yolun tamamlanmasıyla birlikte Uludere'den Haftanin bölgesindeki askeri gözetleme kulelerine ulaşım güvenli olarak sağlanabilecek. Vurkal taktiğinin uygulandığı Haftanin bölgesindeki yol yapım çalışması terör örgütü PKK'yı da panikletti. Terörist elebaşı Murat Karayılan saklandığı ininden örgütün yayın organlarına itiraf gibi açıklama yaptı. Haftanin'deki bütün tepeleri tutmuşlar ve buralara yol getiriyorlar. Uludere'den gelen yolu bütün tepelere bağlıyorlar. Yani helikopterlerle yapılan ikmali karayoluyla sağlayacaklar. Askerin bölgeden çıkmaya niyeti yok, bizi tümden imha etmeye yönelik kalıcı kararlı adımlarını gözlemliyoruz dedi.